أعوذ لا إله إلا هو الرحمن الرحيم اذا في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي في الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث من كل دابة وتصريف الرياح السحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Ne o toprak olunca ne? Baksana şunların haline. Yâzi kulnâ lil melâikete secdû li âdem fesecedû illâ İblîs. İşlemiyor. <gülüyor> İşlemiyor. <gülüyor> o zaman neye rahatsız oluyorsun? İşlemiyor İşlemiyorsa <laughs> okuyum işte. Yenemeyeceksin. Allah yener. Ben yenemem. Allah dilerse seni keser. Yenemeyeceksin. Paran parçaydı. Yenemeyeceksin. Ben yenemem. Allah yener. Benim bir gücüm yok. Yenemeyeceksin. بسم الله الرحمن الرحيم ومن آيات أن خلق لكم من أنفسكم أزواجاً لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آيات أن خلق لكم من أنفسكم أزواجاً لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون Esselamu aleyke eyyuhel nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke eyyuhel nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çabuk çık. Oku, oku! Oku! Etra! Ah, yapma onu! Onu yapma! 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 <laughs> Ölmek istemiyorsan çık. Yapma dedim. <laughs> yapma lan!

Çabuk. Hayır. Gel Müslüman ol, kardeşimiz ol. Hayır. Bak gitmeyeceğim. Ama bak diyorum. Allah beni seni bırak. hesaba ne Olursun. Ne olur beni Allah bırak. Allah seni hesaba çekecek. Allah beni bırak. Yok Yo gitme. Vallahi gitme. Cehennem var. Evet Azam cehennem var. var. Ya, nasıl dayanacaksın? Ben yanmayacağım ki. Kim diyor ben sana Ben zaten ben yanmam ki. Bak bu yakıyor seni daha. Ben yanmayacağım. Ben yanmayacağım. Beni dinlemiyorsun. Ben bak, yanmayacağım. bu seni daha yakıyorsa bir de cehennem düşüyor. Evet, ben inanmıyorum kesinlikle. Bunun içinde ne var? Hiçbir şeye inanmıyorum. Siz çok boşuna geldiniz. Çok boşuna, boşuna uğraşıyorsunuz. Vallahi boşuna uğraşıyorsunuz. Her şey boş. Gerçekten diyorum çok acizsiniz. Hadi çık sen kötü değilsin. Salak gibi bir, bir şeysiniz. Ya. hayatıyla etki etme. Vallahi. Günah. beni bırak ne olursun. Bırak ben mi? mutluyum sen ne sen olursun. Sen çıkarsaya kadar ben de buradayım. Yalvarıyorum. Yalvarıyorum. Bak sana Allah. Ben çok mutluyum o da çok mutlu. Tamam Lütfen. Allah daha iyi bir eş verecek. Lütfen. Allah'ım buna vereceğin Lütfen. eşi göster. Lütfen. Ne olursun beni Eğer bırak. Eğer Müslüman olursa. Beni bırak ne buna olursun. Buna vereceğin eşi buna göster amin.

إن في ذلك الآيات اللي قومي يتفكرون ومن عياته أن خلق لكم من أنفسكم Sizden güçlüyüm. Ezvacen lisesunu leyha ve ceala beynekum mevaddeten ve rahme. Sizden güçlüyüm. İnne fî zâlike le yetefekkerûn. Sizden güçlüyüm evet. derken bile eriyorsun. Sizden çok güçlüyüm gitmeyeceğim. Hadi gel iman et. Hayır etmem. Aklını kullan. Kesinlikle etmeyeceğim. Aklını kullan. Gitmeyeceğim de. Bak Allah cehennemde ne diyor? Orada katrandan gömlekler var. I -ı. Katrandan Kesinlikle görmek. Kesinlikle istemiyorum. Oraya inkarcılar. Kesinlikle istemiyorum. Tamam sana kim söylüyor bunu? Allah ayırt ediyor. Sizi daha çok seviyor. Hayır. Sizi daha çok Olur seviyor. Olur mu? Hayır yalan söylüyor. Sizi daha çok seviyor. Allah sizi daha önceden yarattı. Sizi daha çok seviyor. O yüzden. İblis. O yüzden biz inkar ettik. Kabul etmiyoruz. Hayır mu? iblis karşı geldi Allah'a. Bak beni bir dinle de anlatayım sana. Anlatma. inanmayacağım çünkü. Kesinlikle inanmayacağım. Ama iblis Allah'ın emrine karşı geldi. Ha. Allah'a secde etmedi. Kafirlerden oldum. Allah'a secde etseydi bir şey yoktu. Ben ateşten... Niye edeyim. secde ediyoruz ki? Adem'e secde etmedi. Yok hayır niye ediyoruz? Saygıyla siz değil dedi Emre. Hayır siz niye yapıyorsunuz? Sizdeki Karşının alacağını biliyor musunuz? Evet. Emin misiniz? Hiç zannetmiyorum. Sen bendeki korumayı görüyor mi musun o şu an? Gittin mi? Bak. Gördün mü? Korumayı görüyor musun şu an? Bilmiyorum. Beni musun? kim koruyor şu an? Şu an o koruma olmasa bende. Beni ne yaparsın? Çok acısın. Söyle. İstedim. Beni Allah koruyor çok değil korusun. mi şu an? Buna bir cevap ver. Çok aciz. Cevap. Çok aciz. Allah beni bir şu an ediyor. koruyor mu korumuyor mu? Bir şu şey var. Bununla korkutmaya çalışıyorsun beni. Allah koruyor mu? Şununla korkutmaya çalışıyorsun beni. Allah seni de korur. Korumayacak. Müslüman ol. Sana çok güzel bir eş vereceğim. Korusun istemiyorum. Senin inkarı korusun, fazla olduğun için. Korusun Allah çok bağışlı. Benim ondan hiçbir beklentim yok. Hiç Allah hiçbir hiçbir inkar beklentim ediyorsun yok. Yani. İnanmıyorum hiçbirine dedim ya. Hiç inanmıyorum. Önceden yok. de mi inandın? Ha? Önceden. Hiç inancım yok. Hiç mi yoktu? Önceden mi yoksa bir şey yaşadın da ondan? Önceden Müslümandım galiba. Neden böyle oldun? Allah hayır diyor. Hayır. Sizi daha çok seviyor. Şeytanlar sana böyle söylüyor. Hayır. Sizi daha çok seviyor. Kella hayır. hayır. Siz ama çok hacizsiniz ya. Bak ne diyor? Sizi <laughs> niye <cinde>? seviyor ki? <laughs> çok hacizsiniz. Sizi seviyor. Çok hacizsiniz. Bizi de seviyor. Ben cinleri ve insanları bana kulluk etsin de yarattım diyor. Bizi çok garip bıraktı. Muhammed Aleyhisselam Muhammed Aleyhisselam cinlere ve insanlara gönderilen peygamber. Ben bu kızı çok seviyorum. Değil mi? <laughs> tamam. Allah sana bundan daha iyisini, daha güzelini versin. Ben bu versin. kızı çok seviyorum. Daha güzelini bırakmam. versin. Bırakmam. Vallahi bırakmam. E ben de sen de Bak beni bununla korkutma. Hadi bırak. Beni bununla korkutma. Bırak. Beni diyorsun. bununla korkutma. Beni bırak artık. Ben tamam, mutluyum, ben o da ver. mutlu. Bak ben mutluyum, o da mutlu. Tamam, Bunu ben bırak. Konuşalım. Beni bununla korkutma. Konuşacaksan konuşalım ama bununla Tamam gel, gel buraya. Kurtula. Buraya gel. Gel konuşalım. Sana güvenmiyorum. Niye? Ben Yalancı mıyım? Bana ondan sıkmayacaksın. Ama sinir edersen sıkarım. Bana ondan sıkmayacaksın. Hatta böyle tependen aşağı döker. Ya size ne kadar üzülüyorum. Çok acizsiniz ya. Çok komiksiniz. Sizi niye seviyor ya? İki rekat şurada namaz kıldınız diye mi? Ne yapıyorsunuz siz? Çok acizsiniz. Allahu veliyyu'l-lezine amanu yukhrucu'un min azulümati l-nur Vellezine keferu avliyahumu tağuti yukhrucu'unahum min an-nuri l-azulümat Ulaike ashabun nar Ne diyor abla sen? Ne diyor sana? Seni kül gebertirim diyor. Senin kalbin Allah'a bağlı ya onu görmüştür. Allah'ın cezası. Pislikler. Pislik. Seni buraya Allah iyi ki gönderdi. Ne kadar ayıp ama. Senden mi öğreneceğim? Öyle deme. Allah'ım buna hidayet et. Ne kadar inkar ediyorsan İşlemiyor. aslında o kadar inanıyorsun. İşlemiyor. İnanıyorsun sen Allah'a. İşlemiyor. Seviyordum. Çok seviyordum Allah. A. Tamam ne oldu da? Gel şuraya. Çok seviyordum. Ne oldu ne oldu? Ha? Sizi daha çok seviyor. Hayır sana kim dedi öyle? Sizi daha çok seviyor. Delilin ne? Bizi çok sevdiğine karşı delilin ne? Şeytan söylüyor Sizi sana. Sizi daha çok seviyor. İblis söylüyor. Allah diyecek ki o gün... Ey Rabbim, ben senden korkarım. Ben bunlara sadece söyledim, bunlar da yaptı. Senin Allah. baban iblis, sizin atanız var ya. Kenara çekilecek. Ben sadece söyledim size, siz de yaptınız diyecek. Evet. Ben Allah'tan korkarım diyecek. Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Onu Seni yalnız bırakacak. Siz bak. de uyuyorsunuz. Seni yalnız bırakacak. Siz de yapıyorsunuz? Hepiniz uyuyorsunuz. Hadi tövbe et. Hepiniz çık buradan. Tövbe et. Çık. Hepiniz yapmıyor musunuz? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجران فالداليات ذكران فالداليات ذكرا إن إلهكم لواحد ورب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق رب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظاً من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملع العالى ويغزفون من كل جانب ظهور أولع حما عذاب واسب ظهور أولع حما عذاب واسب عذاب واسب عذاب واسب فلما ألقوا قال موسى ما جئتم بالسحر إن الله سيبتلوه السحر إن الله سيبتلوه السحر إن الله سيبتلوه Göz mü insanlar? Oralar bende silindi. Ama tek bildiğim şey bırakmayacağım. Allah'ım bütün gün gözü şey. iptal et. Amin. Hmm. Allah'ım bu kuluna şifa ver. Amin. Hmm. Sen rahmansın, rahimsin. Hmm. Allah'ım bu kuluna şifa ver. Amin. Allah. Sen rahmansın, Allah rahimsin. Allah'ım sen Subhanahu ve teala. Sen kuluna şifa ver. Amin. <laughs> Bismillah ve ayi yakadu allazine kefaru le yuzliğunaka bi absarihim lamma semiu zikra ve ayi yakadu allazine kefaru le yuzliğunaka bi absarihim bu ürkütücü bir yer mi zannediyorsun? Evet. Sizin için korkunç bir Güzel yer. Güzel mi? Sizin için. Bak Güzel okuyayım da bir gör. Allah'ım buna can. Bu niye yakıyor? <laughs> cüceresini, cüceresini, cüceresini. Bu niye yakıyor? Hadi sana burada oradan kafandan aşağı bunu dökseler ne olacak? Kur'an okunmuştu. Ha? Ateş ateşi yakmaz. Bak sen akılsızsın. Şeytan seni kandırmış. Ateş ateşi yapmaz şey. olur mu? Bak. Allah ne diyor? Sadece Bana İlla le bırak. Sen ateş değilsin ki. Enerjisin. Ben çok mutluyum. Hani bizde toprak var mı? Ben çok mutluyum. Hayır, Yalvarıyorum. Çık, çık. Bak hadi iyi konuşalım. Ne olur? Çık Allah için. Yalvarıyorum. Çık. Allah için beni çık. Beni rahat bırak. Allah için çık. Çıkmayacağım. Sadece Allah için. Hı hı. Allah sana çok güzel Çıkmaz. verecek. Bak Bu eş. Çok Vallahi çok bundan iyisini verecek. Söz. Vermiş. Yemin ediyorum bak. <laughs> Söz veriyorum. <laughs> Benim yalancı olmadığımı biliyorsun. Yalancı mıyım? Doğru söyle. Değilsin. E, niye güvenmiyorum? Ama acizsiniz. Tamam elhamdülillah aciziz. Acizsiniz. Biz kabul Aciz. ediyoruz. Bak bir. Biz üstün olduğumuz halde sevilmedik. Sevmedi. Yani çok sevindim. Allah kibirlileri sevmez. Bak bir bak. Ben kendi dünyamda mutluyum. Hayır. Kimseye hayır. Bu kızın mi? hayatı mahvoluyor bak. Kaç yaşında bu kız? Evlendirmiyorsun. O. Ben çok seviyorum. Yarın evlense kocasından ayrılırsın. Vallahi sen. kimseye zararı yok. Hayır, olmaz. Ben onunla çok mutluyum. Damarları tıkanıyor. Ben onunla çok mutluyum. Enerjisini alıyorsun. Vallahi. Çok onunla mutluyum. yiyorsun, onunla içiyorsun, onunla yatıyorsun, onunla kalkıyorsun. Çok mutluyuz biz. Hayır, günah. vallahi o da mutlu. Zaten bu saatten sonra rahat edemezsin bak. Ben buna her şeyi öğreteceğim. Besmele çekerek yiyecek, aşk kalacak. Perişan olursun burada. Gel Müslüman ol ya da olmadan çık. Bak bana erkek cin, erkek cin. Hadi gel. İmanet Allah sana bundan... Etme iman etmem. Neden etmeyeceğim, ama? Etmeyeceğim. Öldürürler mi seni? Hayır öldürmezler. Ama evet. etmeyeceğim. İnanmak istemiyorum. Hiçbir şey. Ama gerçek bak Allah, hakikat ortada. Bak Kur'an okunmuş suyu sıkıyorum yanıyorsun. Öbürünü döküyorum yanmıyorsun. Niye Sence acaba? Cennet cehennemle korkutuluyorsunuz. Hayır biz Rabbimizi seviyoruz. Sen de seviyorsun. Sevdiğiniz için mi iman ettiniz. Evet. Onun için namaz kılıyorsunuz yoksa cehennemden korktuğunuz için mi? Hepsi. Hiç düşündünüz mü? Hepsi dahil. Cehennem korktuğunuz için mi iman ediyorsunuz? Hepsi dahil. Allah Azze ve Celle tek ve bir olan. Allah diyor ki sabredin ey kullarım size cennet var. İşte cennet için. Bu da bir çıkar değil mi? Ha. Cennet için yapıyorsunuz. Allah sevgisi için mi? Evet. Rabbimizi çok seviyoruz. <laughs> cehennemden korktuğunuz için. <laughs> Rabbimizi çok seviyoruz. Bizi yaratan, şekil veren. Çok sevmiyorsunuz. Seviyoruz. Cennete girebilmek için. Yapıyorsunuz. E her şeyin bir mükafatı var. Cehennemden de korktuğunuz için. Her şeyin bir mükafatı var değil mi? Bunun da mükafatı cennet. Allah diyor günahlara sabredin. Şeytanlara uymayın. Koşmayın Allah'a. Cennete girin. Diğer küçük günahları affedeceğim zaten. diyor. seni çok seviyor. Allah var. Çok seviyordum. Hadi Ama iyi sizi mi? sevdi. Sizi çok sevdi. Hayır bak seni kandırmışlar. Sizi çok sevdi. Ben Kur'an okuyayım da dinle bak. Hayır. Bismillah. Eliflemim. ذلك الكتاب لا ريب فيه حدا للمتقين قل انكارت مع الله تيك بي الله انكارت ما. بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه حدا للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرت عمر لا تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس لا منا بالله وباليوم يخادعون الله والذين آمنوا وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب عليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان على ملك سليمان على ملك سليمان على ملك سليمان واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر يعلمون الناس, الناس, الله الناس, الناس الله السحر يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابيل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجي وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ Allah var biliyorum. E? Seviyordum da. Çok tamam. Seviyorum. Gel geri dönüş ya. Allah kullarına çok merhametli. İnnahu huve't-Tawwabur-Rahim. Ey kullarım diyor. Bir tövbenizle bütün günahlarınızı ben tövbe silerim. Etmeyeceğim. etmeyeceğim. Buradan da gitmeyeceğim. Çok mutluyuz biz. Ben çok mutluyum. Tamam bir, görsen, bir şey söyle. Bir dinle beni. Bir, bir şey söyleyeceğim ki... bak. Bu kıza sor bakayım beni istiyor mu Sor içinden. Sana darbe vuruyor şu an. Seni, seni istemiyor. Kız beni istemiyor. İstemiyor gördün mü? Ama mı? mutluyuz bence. Ama bir dinle bak. Sana çok mutluyum cinlerden bir eş isteyelim Allah'tan. Çok güzel. Bu kızdan daha güzel. Daha ahlaklı. Nasıl ben istiyorsun? da sevmiyorum. Ama bu kız gibi. O kızın daha iyi. Ben bulamam ki. Bulursun. Çok güzel. Yemyeşil gözleri var. Sarışın. Bak bir bak. Bembeyaz. Her güzelin daha çok güzeli güzel. yok mu? Bana söyle. Vallahi o kadar güzel Aa, ki. Bak sana cidlerden eş isteyelim onunla evlen çocukların olsun. O kadar güzel. Ki. Bu kızla senin çocukların olmaz buna zulm ediyorsun. Ben bu kızı bırakma. Zulm ediyorsun. Bırakma. Hayır bırakırsın. Zulm etmiyorum bence zulüm o da ediyorsun. mutlu. Damarlarını tıkıyorsun. Böyle mutlu. Damarlarını mutlu. tıkıyorsun. bak zayıf Hı -hı. bırakmışsın. Bence Çünkü onun yediğini yiyorsun. Bence o çok mutlu benimle. <laughs> Niye inkar ediyor seni ya? Allah dilerse evlenir. Evlenemedik. Sen zaten burada Allah'ın izniyle duruyorsun. Benimle de Allah'ın izniyle konuşuyorsun. Allah Azze ve Celle izin vermezse konuşamazsın. Evlenmeyecek ömür boyu biliyor musun? Sadece benim olacak. Seni istemiyor bak farkında mısın? Belki de mutludur benimle. Sor. Ben onu çok de? seviyorum. Çok Sor. güzel. Çok güzel. Sor mutlu musun de. Benimle mutlu musun de. Ayşem. İstemiyor benim. Evet. Bak gel, i̇şte. seni yaratan sana şekil veren beni bana bak bana bak. Ben Allah'ı seviyordum zaten. Tamam iman et tekrar Allah Ama seni affeder. Allah seni seviyor. Hadi geri dönüş Çok seviyordum. yap Geri dönüş yap Allah'a. tövbenle bütün günahlarını affeder. Ben tövbe etmek istemiyorum ki. Ben bu kızı da bırakmak istemiyorum. Ama seni istemiyor. O kadar mutluyum ki. Buna ben her şeyi öğreteceğim, besmeleyle yiyecek, besmeleyle içecek, namazlarını kılacak. Sana karşı savaş açacak. Nasıl duracaksın? Her gün şu adam sürecek. Yaptırtmayacağım. Yaptırtmayacağım. Yapar. Seni biraz önce haydetti kardeşi. Sana izletir, izletir, yaptırır. Yaptırtmayacağım. Bak senin içindeki cin bu diye sana seni gösterecek buna. Ne bakıyorsun be? Siktir! Hadi, terk et burayı. Gitmeyeceğim. Neyle uğraşırsan uğraş. Ne, ne yapacaksın? Bana bak. kurtar. Ha? Git başka Cevap kızları kurtar. Yalvarıyorum yapma. Cevap başka kızları kurtar. Niye güçlüyüm Biz mutluyuz böyle. Ayşe de mutlu. Allah bence. senden daha güçlü. Gerçekten başka git başkalarını kurtar. Ben kurtaramam. Allah kurtarır. Benim bir gücüm yok. Beni Allah korumasa ben burada duramam bile. Sen de iyi bir insansın. Hep böyle diyorsunuz zaten. Ama acizsiniz. Elhamdülillah. Gerçekten mutlu musunuz böyle? Evet elhamdülillah. Soğukta üşürüz. Sıcakta terleriz. Acıkırız. Hiçbir susarız. şeyden de memnun kalmazsınız. Evet. Sıcak olur. Ama hepsi Sıcak Rabbimiz'den dersimiz. deriz. Soğuk olur, soğuk dersiniz. Hadi çık hadi, sen hayır. kötü değilsin. Hayır. Kötü değilsin sen. Hayır. Hayır, yalvarıyorum canım. yalvarıyorum çık. yapma. <laughs> Allah, Allah, Allah. Çık. Çık. <laughs> çık, çık, çık. çık. <laughs> Abla gel buraya abi, yardım et. Hayır, gel. hayır. Hayır. Buna verdiğim süre sona geldi. Bana su getir. Hayır, hayır. Çıkmayacağım, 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 çıkmayacağım,

çıkmayacağım, çıkmayacağım, ben, çıkmayacağım, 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 çıkmayacağım. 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 lan köpek, git şuradan, çıkacağım, beni <laughs> eli korkutuyor ya, ben de bilmiyorum, bu anima, bu eşifa, bu rahmet, bu rahmet,

Zorla iman yok. İman edeceğim. Zorla yok. İman edeceğim. La ikram. İman edeceğim. Ya, yalan yapıyorum. Bırak. İman edeceğim. Yalan yapıyor. İman edeceğim. Söz veriyorum. Kalple söz. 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 Kalple. Kalple. Tamam. Kalple. Kalple. Eş yavrum. Ha? Eş yavrum. Ama ben bu kısım bırakmam. Lay lay lay. Lay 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 lay. Müslüman olursan gitmen lazım. Cık, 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 cık. Git. Ya, o numaraları yapma. Ben biliyorum. <laughs> Müslüman oldum diyeceğim. Olmayacağım. Ben çok güçlüyüm. Bak Bırak. gerçekten çok güçlüyüm. Bırak. Uğraşma benimle. Git. Bırak Allah bilir. Allah senden daha geçiyor. Git. git dedim. Git. Bak, bir saniye. Ben çok güçlüyüm. Ben gitsem bile <laughs> Bana şöyle yapıyor bana. Ben gitsem bile bu kıza öğreteceğim. Her şeyi yapacağım. Allah niye soğuk su getiriyor? Normal çeşmeden mi? Pislik. أعوذ بالله السميع العليم مسرعه هي المسرعه هي المسرعه هي المسرعه هي المسرعه هي المسرعه هي المسرعه Daamul asim kel muhli <Sessizlik> butun ke gayr el hamim huzu'u faatihu ila Beni suyla. suyla. Allah'a dönüyorum. Beni suyla korkutacak. Bir gün ölüm gelecek bak. Kullun hepsiniz va diyor Allah. Her nefis ölümü tadacaktır. Ben bir kere inandım bir daha inanmam. Çık Yapma. Yalvarıyorum yapma. çık ya, yapma. Tamam, Çık. إن شجرة الزقوم دعام العصيم كالمحلي يغلي في البطون فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله Şimdi elinden, elimden ayaktan boş yapalım. Tamam, kızı ıslatıyorsun. Sıtır atalım Allah'ım bunu yapalım. Amin. Amin. Pislik, demin. pislik, pislik. Pislik. Merhametli pislik de ha. evet, iyi biriydim. Hadi çıkalım. Hayır. Çık. Ben kızı bırakmam. Çık. Sana daha iyisini <laughs> verecek Allah. Vallahi verecek. Daha iyisini verecek. Cinlerden verecek, çocuklarla olacak.